Bugün size yeni sergimi anlatmak istiyorum. beş Mart'ta açılıyor Bozlu Art Project'te, o güzel Mongeri Köşkü'nde. Sonra da yirmi Nisan'da bitiyor. Zamanlaması çok güzel oldu bence. Biraz işte hikaye yazıyorum, çocuk kitapları var ama ben de tuval resimlere başladım. Ve bu tuval resimleri içinde kendime seçtiğim konu mani, manilerde, sözlü edebiyatımızın işte böyle biraz cilveli sevda habercileri diye de ayrı isimlendirebileceğimiz e, güzel deyişler, dört mısralık, dört satırlık da diyebiliriz. E, şimdi böyle bir halk dilini ben önemserim. Çünkü Türkçemizin en güzel taraflarından biridir. E, bu halk deyimleri halk arasında da çok sevinir. Çok eskiden başlamış bu mani merakı. Mesela Dede Korkut'ta varmış, daha başka eski yazıtlarda da varmış. Ama bugüne kadar geldiğine göre, ki ben kitaplar takip ettim, bugüne kadar geldiğine göre demek halk da çok sevmiş ve yaşamış. İşte benim sanatımda da en önemli unsurlardan biri, dünden, çok eskiden başlayıp bugüne kadar süren işte halk inançları, deyişleri, e, uygulamaları, folklor dediğimiz uygulamaları, bunları hep sergilerime tema olarak aldım yıllardır. Herhalde altmışıncı resim yılımda falanım, pek tam olarak bilmiyorum ama sergilerimi de saymadım. Fakat Bozlu Art Project'te e, zannediyorum dördüncü sergim. Bir tanesi kitap lansmanıydı, Ressam Masalı diye. Orada da çocuklara ressamlarımızı tanıttık. Gene hep kendi kültürümüzün içinden bir şeyler yapmayı seviyorum. O bana bir kimlik kazandırdığını düşünüyorum. Bu sefer manilere geldim. İşte sevda habercileri. Onlar ne bileyim işte çeşme başında, Köy ve kasaba yerlerde daha çok böyle çok açık gençlerin birbirlerine hislerini açamadığı, sosyal konumun buna izin vermediği zamanlarda akıllıca dört sevgi sözü yazıp işte birbirlerine ellerine ceplerine tutuşturuyorlar ve bir aşk hikayesi doğuyor. Aşk da çok sevdiğim bir konudur. E, o yüzden her dörtlükle bir resim yaptım ama önce resimleri yaptım, tuvaller bunlar, boy boy. Sonra ona uygun bir mani buldum zaten, o kadar çok kitabım var. Öyle daha iyi oldu çünkü öbür türlü illüstrasyon olurdu. Böyle bir şeyi okuyup onun resmini yapmak. Hayır, öyle olmadı. Ben resmimi yaptım. Zaten sevda resimleri yaparım hep. Ee, insanlar baktıkça rahat eder, o dünya güzelmiş der. Biraz kandırmaca tabii bugünün şartlarında ama onlara güzel dörtlükler de buldum. O şekilde sergilenecekler. Bu, bu, bunları okurken bir arkadaşım, daha önce koleksiyoneri olan bir arkadaşım bana türlü türlü süpürgeler getirdi. İşte şurada biraz örnekleri var, göstereceğim sizlere de. Bir de baktım süpürge de kadın kültüründe çok önemli bir şey. E, süpürgelere ait de maniler buldum. Hadi onları da yaptım. Onlar obje şeklinde oldular. E, küçük objeler böyle süpürge çeşitlerinden. Bir de baktım ayna buldum bir, bir yerde, bir eskicide bir yerde buldum sanıyorum. O aynayı da kendim biraz üst renklerini değiştirerek çerçevesini içine bir de figür koyarak onları balsamdan, ahşaptan keserek, boyayarak aynalara da bahaneler yazdım. Onlar da sergide olacaklar. Biraz böyle hep tuval tuval sıra sıra tuvaller insanları sıkabildiği için bu küçük yazılar, değişik objeler de sergiye katılınca e, bunca yıllık tecrübeme göre çok daha ilginç oluyor izlemesi, daha neşeli oluyor diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında bir de benim sergiye adını veren ardıç ağacından, ardıç ağacından bir defterim var. Bunu eşim bana bir doğum günümde ya da belki de bir evlenme yıl dönümüydü. Kendisi hobi olarak marangozluğu seçti. O kadar çok hobisi var ki bu bir tanesi. Böyle çok güzel bir defter yapmış ardıç ağacından.
Ve arkasında da kuşu da duruyor. O kuştan çıkan kuşu da ben bir fanusa koydum. Gene sergiye koyacağım. Yani o benim esin kaynağım gibi oldu. Bir de bu defterin sayfaları giriyor çıkıyor. Ona göre vidalarla falan ayarlamış onları. E, bu kağıtlar çok özel kağıtlar. Akrilik kağıtları mürekkep oluyor, sulu boya oluyor, her çeşit boyayı kaldırıyor. dört yüz gram, bayağı gramajı yüksek. O bakımdan o da yeni defterin hevesiyle ben de oradan on iki resim boyamış bulundum sergi açıklanacağına yakın. Tabii Bozlu Art Project'te de böyle sırf tuval olmasın, kağıt işler de olsun diye onları da koyduk ve ardıç kuşunun önemi benim için çok kutsal. Doğayı yeniliyor. Ardıç ağacına geliyor, yuvasını kuruyor. Onun kozalaklarındaki, içindeki tohumları yiyor. Sonra işte tabii toprağa dökülen kendi çıktısıyla o tohumlar da midede sindirim sisteminden geçtiği için hemencecik toprağa düşünce filizleniyor. Ve kocaman ormanlar oluyor. O ardıç ağaçlarının yatay olanları da var, alçak, yüksek olanları da var. Bizim ülkemizde sekiz çeşit ardıç ağacı varmış. Ve bu şamanlarca da kutsal bir ağaçmış. Yani en kutsal, şamanizmi de etüt etmiştim, en kutsal kayın ağacı e, Orta Asya Türklerine göre. Fakat ardıç da e, tütsü yapılıyor, ilaç yapılıyor. Böyle faydalı yönleri de var. Şaman rahipleri veya işte kutlu adamını şey yaparmış, böyle biraz havaya sokarmış işte şaman dansları, müzikleri. Ardıç ağacında bu da yapılırmış. Bu kısmı da hoşuma gitti çünkü şamanizm dönemine ait birkaç sergi açmıştım. Gene öz kültürümüzden bir parçası olduğu için. Ee, onun için bu defter resimlerinde de doğayı konu aldım. Doğa sevgisini konu aldım. Onlar da on iki tane çerçevelendi, sergiye konuluyor. Ee, bir tane resmi defterin içinde bıraktım ki defterle sergileyeceğim zaman yani içinde boş boş bir defter olmasın, hiç değilse bir resim bulunsun diye. Ama isteyen olursa o da tabii kolaylıkla çıkabiliyor.
Şimdi bu gördüğünüz mekan benim evim aslında. Burası yemek odamızdı. Ama pandemi sırasında hiç kimse ne yemeğe geldi ne misafir geldi. Öyle olunca bir de yasaklar vardı, sokağa çıkma yasakları. Bu yemek odası yemek görevi iptal oldu. Atölyeye dönüştü. Burada ürettim bu serginin her şeyini. Resim yapılan yerin kendine göre kokusu oluyor, pisliği oluyor, sağda solda kağıtlar oluyor, çizimler tepleniyor duvarlara falan. Öyle çok düzenli yani, böyle dondum kaldım. Fakat Etiler Atölyesi'nde ilk yaptığım resimleri de bu sergiye aldım kağıt işler olarak. O resimlerde sırf kahve falları gibi böyle bakınca güzel bir kahverengi vardır. Sepya deriz biz ona. O sepya motiflerle sırf mürekkep ve su. Küçük boyutlu, on üçe on sekiz gibi gene çerçeveli. Onlar da oraya ilk alışma resimlerimde ve şimdi artık Etiler Atölyesi e, sonbaharda kapanıyor. Çünkü malum ki biliyoruz hepimiz ki işte kentsel dönüşüm denilen bir olay var. E, o atölye elden gidiyor. Orası yapılıp bitip de tekrar bana bir imkan sağlar mı hiç bilmiyorum. Çünkü o zaman herhalde ben seksen ile seksen beş arasında bir yaşta olurum. Hayatta inşallah olurum. Hayatı seviyorum. Ama araba kullan, oraya git filan biraz gözümde büyüyor. Burasını böyle değerlendirmek istiyorum. Sergimiz bu kadar konusu. Üç bölümden oluşuyor. E, efendime söyleyeyim işte Ardıç Kuşu bölümü ve defter bölümü. Kader Habercileri bölümü o atölyemde ilk yaptığım işler. Bir de maniler, tuvaller. Böyle hepinizi bekleyeceğim. Teşekkür ederim.